Dostlar, 2 Aralık 2025 9.50 eşleşmeleri de belli oluyor. Arkadaşlar, 9.55'e kadar bunlar değişebilir. Yükselen 263, düşen 81 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yükselenlere baktığımız zaman Gezinomi, Kristal, Halkbank, Celha, Cusan arkadaşlar bunlar Adesa ve Grand Türk Holding tavana yakın hisseler olarak karşımıza çıkarken Datagate, Ensari, Orge, Limakto Anadolu Çimento, İhlas, İhlas Gayrimenkul, Fener'de arkadaşlar tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacmi olarak Peker Gayrimenkul ilk sırada 68 milyon lira %0.98 artı. Halkbank ikinci sırada arkadaşlar, tavan 37 milyon lira olarak karşımıza çıkıyor. Altın sertifikası da 24 milyon lira ve negatifte karşımıza 0.09'da. Tabloyu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Haydi bakalım inşallah arkadaşlar bol bol tavana gider. Bu arada kendi hisselerimde var mı onlara da bakıyorum. Çok şükür var olanlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle tabloyu yavaş yavaş yukarıya doğru kaydırıyorum. Evet, hayırlısı olsun diyelim. İyi günler diyorum arkadaşlar. Hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler.